Stres yönetimi <laughs> bence bu kadar yıldır, ben 95'ten beri bu işle uğraşıyorum. O kadar önemli ki. Normalde beyin tabanında hipotalamusta hem stres hormonlarını uyaran hormon, aynı zamanda yumurtalıkları uyaran hormonlar birbirine yakın iki komşu hücre grubundan salınıyor.
Evet.
Biz ona çekirdek diyoruz. Bu çekirdeklerden bir tanesi eğer çok çalışırsa, strese girerse bir kadın, işte nasıl oluyor? Adet döngüsü bozuluyor. İşte sınavı olduğunda düşünün, strese girdiğinde.
Evet.
Çünkü metabolizma önce kendini düşünüyor, üremeyi ikinci plana atıyor. Üremek daha şartlar olgunlaştığında, işte kafası iyi olduğunda diyelim.
Hı hı, hı hı.
Yani strese girdiğimizde üreme ikinci planda kalıyor. Bunu biraz da işte cinsel aktiviteden de anlayabiliriz. İşte canı sıkkın olduğunda libidonun azalmasıyla ilgili bir şey. Sonuçta kadın yaşı da önemli. Anne, teyze, kız kardeş kaç yaşında menopoza girdiyse onlar da çok önemli. Biz ona göre çifti yönlendirip strese girmeden yönetmeye çalışıyoruz. Bizim şu anda 98'den beri Ankara'da ilk açılan tüp bebek merkezlerinden sayılır bizim merkezimiz. Deneyimli bir ekiple çalışıyoruz. Herkes nereden baksak 15-20 yıllık bir deneyimi var.
Bu da önemli.
Çok önemli.
Tecrübe hocam.
Tecrübe. 2000, yani ben 95'ten beri bu işle uğraşıyorum. 26 yıllık bir birikim var. Embriyolog arkadaşlarımız aynen. Öyle çalışan sekreterlerimiz bile en az aynen.
Bir ekip işi.
Sekreter ve hemşire hanımlar, bunlar o kadar önemli ki.
Evet. Hastanızın dilinden anlayacak, sıkıntısını belki, o anki stresini, değil mi hocam?
Kesinlikle. Alması lazım.
Anlayabilecek ya da çözebilecek.
Yani stres yönetimiyle ilgili bizim hastanemizde, bizim tüp bebek merkezimizde aynı zamanda psikolog desteğimiz de var. Psikolog desteği çok önemli bence. Bunun çünkü bir tüp bebek uygulamasının sosyolojik yönü de var, psikolojik yönü de var. Bir çiftin çocuk sahibi olamadığı test sonucunda belli olduğunda gösterdiği stres reaksiyonu o kadına siz kansersiniz dediğindeki reaksiyondan daha fazla. Yani çünkü çevresel nedenlerle işte baskıya da uğruyor, gebelik sonucunu öğrendiğinde evet,
Evet. Belki aileden, değil mi hocam, bir baskı görüyor. Ne zaman çocuk olacak, ne zaman çocuk olacak?
kesinlikle tek boyutlu bir olay da değil.
Evet.
Çevresel nedenler, eşinle ilgili bir nedenden dolayıysa stresi daha fazla oluyor.
Muhakkak.
Kızgınlıklar, kırgınlıklar bir süreç yaşanıyor.